Herkese merhaba sevgili öğrenciler. Sınav sistemi değiştikten sonraki son 6 yılda AYT sınavında en çok sorusu çıkmış olan Newton'un hareket yasalarına bu videomuzda devam ediyoruz. Bu videoda cisimlerin düşey düzlemdeki hareketini, cisme etkeden eylemsizlik kuvvetini ve kuvvet zaman grafiğinden ivme zaman grafiğine geçmeyi göreceğiz. Öncelikle düşey düzlemdeki hareketle ilgili örnek çözmeyle başlıyoruz. Şekildeki düzenekte ip gerilmelerin oranı T1 bölü T2 kaçtır? Öncelikle cisimlerin ağırlıklarını yerleştirelim. 3 kilogram kütleli cismin ağırlığı 30 Newton M çarpı G'den, G'de 10 metre bölü saniye kare olduğu için. 2 kilogram kütleli cismin ağırlığı 20 Newton, 5 kilogram kütleli cismin ağırlığı da 50 Newton'dur. Sistemin ivmesini bulurken sisteme etki eden net kuvvet bölü toplam kütleden bulunur. 50 Newton'la 20 Newton'un toplamı 70 Newton, 30 Newton'dan büyük olduğu için sistem bu tarafa doğru hareket edecek. Sisteme etki eden net kuvvet 50, 20 daha 70 eksi zıt yöndeki 30 Newton'u çıkartıyoruz bölü toplam kütle 5, 2 daha 7, 3 daha 10, 40 bölü 10'dan 4 metre bölü saniye kare bulunur. İp gerilmesini bulmak için tek cisme odaklanmak lazım. Burada T1'i bulurken mx kütleli cisme etkeden net kuvveti yazacağız. Mx cismi yukarı doğru hareket ettiğine göre T1 gerilmesinin 30 Newton'dan büyük olması gerekir. Yani T1 eksi 30 eşit mx çarpı A. T1 eksi 30, X'in kütlesi 3 kilogram, ivmesi de 4. Buradan T1 gerilmesi 42 Newton bulunur. T2'yi bulmak için de Z cismine odaklanıyoruz. Aşağı indiğine göre 20 Newton'un T2'den büyük olması gerekiyor. Z cismine etkeden net kuvvet 20 eksi T2 eşit mz çarpı ivmesi A. Z cisminin kütlesi 2 kilogram, ivmesi 4. Buradan T2 gerilmesi de 12 Newton bulunur. Evet, başka bir örnek. Şekildeki düzenek dengededir. X ipi kesilirse ip gerilmeleri T1 ve T2 için ne söylenebilir? Cisim dengede ise cisme etkeden net kuvvetin sıfır olması gerekir. Önce ağırlıklarını yerleştirelim. M kütleli cisim dengede olduğuna göre aşağı doğru mg ağırlığı varsa T2 ipindeki gerilme de ilk durumda mg'ye eşit olacak.
T1 gerilmesi ise aşağı doğru olan ağırlıkların toplamı olacağı için ya da bu M kütleli cismin dengesini düşündüğümüzde mg ağırlığı var. İp gerilmesi T2 de aşağı doğru mg ile çekiyor. Mg, mg daha toplamda 2mg ilk durumda. X ipini kestiğimizde bu taraftaki toplam ağırlık 2mg, bu taraftaki mg. Dolayısıyla sistem bu tarafa doğru hareket edecektir. Bu cismin, M kütleli cismin aşağı inmesi için net kuvvetin aşağı doğru olması gerekir. Ağırlığı değişmeyeceğine göre artık T2 gerilme kuvveti mg'den küçük. Aynı şekilde sistemin aşağı doğru hareket etmesi için mg, mg daha 2mg aşağı doğru var. T1 gerilme kuvvetinin de artık 2mg'den küçük olması gerekir ki sistem aşağı doğru hareket etsin. Yani X ipi kesilirse T1 ve T2 gerilme kuvvetleri azalır. Evet arkadaşlar, başka bir örnek. Sürtünme katsayısının 0,2 olduğu düzenekte ip gerilmesi T kaç Newton'dur? Öncelikle ağırlıkları yerleştiriyoruz. 4 kilogram kütleli cismin ağırlığı 40 Newton, 5 kilogram kütleli cismin ağırlığı 50 Newton, 1 kilogram kütleli cismin ağırlığı da 10 Newton. 40 Newton 10 Newton'dan büyük olduğu için sistem bu tarafa doğru hareket ediyor. Sürtünme kuvveti harekete ters yönde olduğu için yönü eksi x yönünde olacak. Sürtünme kuvvetinin formülü K çarpı N. Yüzeyin sürtünme katsayısı 0,2 çarpı yüzeye etkeden dik kuvvet 50 Newton olduğu için sürtünme kuvvetinin değeri 10 Newton. Sistemin ivmesini bulurken sistemin hareket doğrultusundaki net kuvvet bölü toplam kütle diyoruz. Bakın bu tarafa doğru 40 Newton var. Hareket doğrultusunda ters yönde 10 Newton ve 10 Newton var. 40 Newton eksi 10, 10 daha 20 Newton'u çıkartıyoruz. Bölü toplam kütle 4, 5 daha 9, 1 daha 10. 20 bölü 10'dan sistemin ivmesi 2 metre bölü saniye kare. Şimdi arkadaşlar ip gerilmesini bulmak için tek cisme odaklanmamız lazım. Bu cismin aşağı inmesi için 40 Newton'un T'den büyük olması gerekiyor. 40 eksi T eşit mz çarpı A. Yerine yerleştirelim. 40 eksi T, Z'nin kütlesi 4 kilogram, sistemin ivmesi 2 metre bölü saniye kare. Buradan 40 eksi 8'den 32 Newton bulunur.
Evet arkadaşlar, şimdi son 6 yılda AYT'de çıkmış soruyla aynı içerikte benzer örnek çözüyoruz. Sürtünmesiz düzeneklerde KL cisimlerinin kütleleri arasında L'nin kütlesi K'nın 2 katı ilişkisi vardır. K cisminin ivmesi 3 metre bölü saniye kare olduğuna göre L cisminin ivmesi kaç metre bölü saniye karedir? Peki, şimdi G1'in ağırlığı verilmiş 40 Newton, G2'nin ağırlığı verilmiş 10 Newton. Sistemin ivmesi, sisteme etki eden net kuvvet bölü toplam kütle. 40'tan 10'u çıkartırsak net kuvvet 30. Sürtünmesiz olduğu için burada herhangi bir sürtünme kuvveti yok. Peki 40 Newton olması için ağırlığının bu cismin kütlesinin 4 kilogram olması gerekir. 10 Newton olan cismin kütlesi de 1 kilogram. O zaman 4, 1 daha 5 artı K'nın kütlesini bilmiyoruz, MK. Ve K cisminin ivmesi de 3 metre bölü saniye kareymiş. O zaman buranın 10 olması gerekiyor. K'nın kütlesinin de 5 kilogram olması gerekir. L'nin kütlesi K'nın 2 katı olduğu için L'nin kütlesi de 10 kilogram. L cisminin ivmesini soruyor bize. Bu taraftan 60 Newton'la çekilmiş, bu taraftan 100 Newton. O zaman net kuvvet 40 Newton bölü başka bir cisim olmadığı için sadece L cisminin kütlesi var bölü 10. L cisminin ivmesi 4 metre bölü saniye kare bulunur. Evet arkadaşlar, başka bir yorum sorusu çözüyoruz. Sürtünmesiz düzenek serbest bırakıldıktan bir süre sonra K cisminin kütlesi artırılırsa 1 T1 gerilme kuvveti azalır, 2 T2 gerilme kuvveti artar, 3 K cismine etkeden net kuvvet artar. Yargılarından hangileri doğrudur? Önce ağırlıkları yerleştirelim. M kütleli cismin ağırlığı mg. Bakın her zaman ilk işim ağırlıkları yani kuvvetleri yerleştirmek. 2M kütleli cismin ağırlığı da 2mg. 2mg mg'den büyük olduğu için sistem bu tarafa doğru hareket ediyor. M kütleli cisme etkeden net kuvveti yazarken yukarı hareket etmesi için T1'in mg'den büyük olması gerektiği için T1 eksi mg eşit m çarpı A diye yazarız. Buradaysa aşağı indiği için 2mg'nin T2'den büyük olması gerekiyor. 2mg eksi T2 2m çarpı A. K cisminin kütlesinin artırılması demek sistemin ivmesinin azalması demek. Bakın buralar azalıyor.
Şimdi burada A azaldığı için fark azalacak. Farkın azalması için T1 gerilme kuvvetinin azalması gerekir. Doğru. Burada da yine ivme azaldığı için buradaki fark azalması gerekiyor. Farkın azalması için 2mg sabit olduğuna göre T2 ip gerilmesi artacak. Üçüncüsü ise K cismine etkeden net kuvvet artar. Bakın hareket doğrultusunda bu tarafa doğru T2 var, bu tarafa doğru T1 var. Ok yönünde hareket ettiği için cisme etki eden net kuvvet T2 eksi T1. T2 artarken T1 azaldığı için fark artmış olur. Dolayısıyla etki eden net kuvvet artar. Cevap 1, 2 ve 3 bulunur. Başka bir örnek. Sürtünmesiz düzenekte sistemin ivmesinin büyüklüğü A, ip gerilmesi T'dir. Cisimler kendi aralarında yer değiştirirlerse sistemin ivmesi ve ip gerilmesi için ne söylenebilir? M kütleli cismin ağırlığı aşağı doğru mg. Burada sürtünme olmadığı için hareket doğrultusunda bir kuvvet yok. Sistemin ivmesi ilk durumda etki eden net kuvvet mg bölü toplam kütle 3m. Yani m'ler sadeleşince G bölü 3. T gerilmesini ister buradan bulalım ister buradan. Sürtünme olmadığı için buradan bulmak daha kolay. T 2m kütleli cisme etki eden net kuvvet. Dolayısıyla 2m çarpı ivmesini yazıyoruz. G bölü 3. Yani 2mg bölü 3. Cisimler kendi aralarında yer değiştirirse artık ivme buraya 2m kütleli cisim geldiği için net kuvvet 2mg olacak bölü toplam kütle de 3m. Yani 2g bölü 3 yeni sistemin ivmesi. Peki T üssü artık burada M kütleli cisim var çarpı ivmesi 2g bölü 3, yani ip gerilmesi yine 2mg bölü 3 oldu. Dolayısıyla sisteme etki eden net kuvvet arttığı için ivmesi artarken ipteki gerilme değişmez. Evet arkadaşlar, sürtünmeli yüzeyde cisimler sabit V hızıyla hareket ederken X, Y arasındaki ip kopuyor. İp koptuktan sonra X cismi T sürede durduğuna göre X ve Y'nin hız zaman grafiği nasıl olur? Sabit hızla hareket etmesi demek sisteme etki eden net kuvvet hareket doğrultusunda sıfır olmalı. Yani Z cisminin ağırlığı mg ise Buradaki sürtünme kuvvetlerinin toplamı da mg olmalı. Kütleler eşit olduğu için sürtünme kuvvetleri eşit olacak. Mg bölü 2'ye mg bölü 2 olmalı ki toplamları mg'yi versin. Peki ip koptuğu zaman X cisminin ivmesini bulalım. Sadece sürtünme kuvveti etki ediyor. Mg bölü 2 bölü kendi kütlesi de M. X cisminin ivmesi G bölü 2. Peki Y ile Z'nin ivmesinin büyüklüğünü buluyoruz arkadaşlar. Aşağı doğru mg var. Harekete ters yönde mg bölü 2 var. Bölü toplam kütle 2m. M'ler sadeleşirse G bölü 2 2'ye bölünürse Y ve Z'nin ivmelerinin büyüklüğü G bölü 4 olacak. Yani arkadaşlar Y ve Z'nin ivmesinin büyüklüğü A ise X'in ivmesi bunların iki katı büyüklükte. Hız zaman grafikleri ise X T sürede yavaşlayıp duruyormuş. X'in ivmesi Y'nin iki katıydı. Y'yi net kuvvet hareketine aynı yönde etki ettiği için Y hızlanacak. Yalnız Y'nin ivmesi X'in yarısı kadar olduğu için hızındaki değişim de yarısı kadar olur. X'in hızı V kadar azalmışsa Y'nin hızı 0,5V artacaktır. Dolayısıyla hız zaman grafikleri bu şekilde olur. Evet arkadaşlar, başka bir örnek. 5 kilogram kütleli cisim F kuvvetinin etkisiyle aşağı doğru sabit hızlı indiğine göre cisimle yüzey arasındaki sürtünme katsayısı kaçtır? Önce kuvvetleri gösteriyoruz. 5 kilogram kütleli cismin ağırlığı 50 Newton'dur. 50 Newton'u da bileşenlerine ayırırken sinüs 53 0,8 olduğu için bu bileşen 40 Newton, kosinüs 53 0,6 olduğu için bu bileşen 30 Newton'dur. Cisim sabit hızla aşağı doğru iniyor diyor. Bir cismin sabit hızla hareket etmesi için hareket doğrultusundaki net kuvvetin sıfır olması gerekir. O zaman aşağı doğru 50 Newton varsa yukarı doğru da 40 Newton var. Demek ki aşağı doğru hareket ettiğine göre sürtünme kuvveti yukarı doğru olacak. Değerinin de 10 Newton olması gerekir ki hareket doğrultusundaki net kuvvet sıfır olsun. Sürtünme kuvveti K çarpı N. Sürtünme kuvveti 10 Newton. K'yı bilmiyoruz. N yüzeye etki eden dik kuvvet. Bakın burada ağırlık yüzeye paralel, yüzeye etki etmiyor. Yüzeye dik kuvvet 30 Newton. Dolayısıyla yüzeyin sürtünme katsayısı 1/3 bulunur.
Evet arkadaşlar, şimdi eylemsizlik kuvveti ile ilgili sorular çözmeye başlayacağız. Eylemsizlik kuvveti ivmeli hareket yapan bir cismin ya da aracın içinde ya da üzerinde bulunan cisme kendi durumunu korumak istediği için eylemsizlik kuvveti etki eder. Çok önemli. Eylemsizlik kuvveti hızlanan hareketlerde harekete ters yönde, yavaşlayan hareketlerde ise hareket ile aynı yönde cisme kendi durumunu korumak istediği için etki eder. Şimdi bununla ilgili örnek yapalım. Statik sürtünme katsayısının K olduğu şekildeki düzenekte araç A ivmesi ile hızlanırken cisim şekildeki gibi dengededir. Cismin aşağı doğru hareket etmesi için bir cismin kütlesi M artırılmalı, 2. Aracın ivmesi A artırılmalı, 3. Araç sabit hızla hareket etmeli. Hangileri tek başına yapılabilir? Şimdi arkadaşlar, cisme etkeden kuvvetler aşağı doğru mg ağırlığı var. Araç ok yönünde hızlanıyor. Hızlanan hareketlerde harekete ters yönde, yani bu tarafa doğru cisme eylemsizlik kuvveti etki edecek. Eylemsizlik kuvveti cismin kendi kütlesi çarpı aracın ivmesi A'dır. Yüzey sürtünmeli. Sürtünme kuvvetinin değeri K çarpı N. Dolayısıyla K ile yüzeye etkeden dik kuvvet M, A'yı çarpıyoruz. Cisim ağırlıktan dolayı aşağı inmek istediği için sürtünme kuvveti yukarı doğru olacak. Değeri K çarpı M çarpı A. Cisim dengede olduğuna göre sürtünme kuvveti büyük eşit mg olmalı ise cisim dengededir. Sürtünme kuvvetini yerine yerleştiriyorum. K çarpı M çarpı A büyük eşit mg olması gerekiyor. Dengede olması için. Bakın kütle her ikisinde de olduğu için kütlenin artması dengeyi bozmaz. Her ikisi de artacağı için. Dolayısıyla cismin kütlesi M artırılmalı olmaz. Aracın ivmesi A artarsa sürtünme kuvveti artacağı için cisim yine dengede kalır. Aşağı doğru hareket etmez. Ama araç sabit hızla hareket ederse o zaman cisme eylemsizlik kuvveti etki etmez. Eylemsizlik kuvveti etki etmediği için yüzeye bir dik kuvvet etki etmediğinden dolayı sürtünme kuvveti oluşmaz. Cisim ağırlığın etkisiyle aşağı iner. Cevap yalnız 3'tür.
Evet arkadaşlar, son 6 yılda çıkmış soruyla benzer içerikte bir örnek hazırladım. Hava sürtünmesinin önemsiz olduğu ortamda sabit hızla ilerlemekte olan araçta yatay masa üzerindeki cisim araca göre durgundur. Buna göre yerdeki durgun gözlemciye göre 1. Araç cisme yatay ve hareketine ters yönde bir kuvvet uygulamaktadır. 2. Cisim araca düşey doğrultuda aşağı doğru bir kuvvet uygulamaktadır. 3. Cisme etkeden net kuvvet sıfırdır. Yargılarından hangileri doğrudur? Araç sabit hızla hareket ettiği için içindeki cisme eylemsizlik kuvveti etki etmez. Dolayısıyla birinci öncül yanlıştır. İkinci öncül, cisim araca düşey doğrultuda aşağı doğru bir kuvvet uygulamaktadır. Cisim ağırlığının etkisiyle araca bir kuvvet düşey doğrultuda uygulamaktadır. Katılar kuvveti ilettiği için masa cismin uyguladığı kuvveti araca iletiyor. Dolayısıyla ikinci öncül doğru. Cisme etkeden net kuvvet sıfırdır. Cisim dengede. Dengede olduğu için net kuvvet sıfır. Yer çekimi kuvveti cismi aşağı doğru çekmektedir. Ağırlık. Masa da cisme tepki kuvveti gösteriyor. N. Dolayısıyla cisme etkeden net kuvvet sıfırdır. Çünkü ikisi eşit büyüklükte ama zıt yönlüler. Dolayısıyla cisme etkeden net kuvvet sıfırdır. Doğru. Cevap 2 ve 3'tür. Evet arkadaşlar, eylemsizlik kuvveti ile ilgili başka bir örnek çözüyoruz. Asansör tavanına iple bağlanmış olan M kütleli cisim dengede iken ip gerilmesi T'nin artması için yargılarından hangileri tek başına yapılabilir? Birincisi, asansör bir yönünde A ivmesiyle hızlanmalı. Neydi? Hızlanan hareketlerde harekete ters yönde. Şimdi cismin zaten aşağı doğru ağırlığı mg var. Asansör bir yönünde hızlanırsa hareketine ters yönde eylemsizlik kuvveti etki edecek. Eylemsizlik kuvveti cismin kendi kütlesiyle asansörün ivmesinin çarpımıdır. Kuvvetler aynı yönlü olduğu için T gerilmesi artar, birincisi var. Ya da yavaşlayan hareketlerde harekete aynı yönde eylemsizlik kuvveti etki eder. İki yönünde yavaşlarsa eylemsizlik kuvveti yine iki yönünde olur. Bu da var. Ama üçüncü öncülde asansör bir yönünde sabit hızla hareket ederse eylemsizlik kuvveti oluşmayacağı için ip gerilmesi yine mg'ye eşit olur ve değişmez. Cevap 1 ve 2'dir.
Evet arkadaşlar, eylemsizlikle ilgili son sorumuz. Araç ok yönünde A ivmesi ile hızlanırken M kütleli cisim şekildeki gibi dengeye gelmiştir. Alfa açısının artması için niceliklerinden hangileri artırılmalıdır? Cisme aşağı doğru mg ağırlığı etki ediyor. Ok yönünde hızlandığı için hareketine ters yönde cismin kütlesi çarpı aracın ivmesi eylemsizlik kuvveti etki ediyor. Bu açı alfa ise uzattığımızda burası da alfadır. Tanjant alfa, açının karşısı burası MA'ya eşit. Komşusu da MG'ye eşit. M'ler birbirini götürdüğü için açıyı kütle etkilemez. Alfa açısının artması için A ivmesi artırılmalı, G yerçekimi ivmesi azaltılmalıdır. Dolayısıyla cevap yalnız 2'dir. Evet arkadaşlar, çok önemli. Kuvvet zaman grafiğinden ivme zaman grafiğine geçmeyle ilgili soru çözeceğiz. Durgun halden harekete geçen hareketlinin kuvvet zaman grafiği şekildeki gibi olduğuna göre hareketlinin ivme zaman ve hız zaman grafiğini çizin. Cismin kütlesi de 5 kilogrammış. Bir cisme etkeden net kuvvet cismin kütlesiyle ivmesinin çarpımına eşittir. Kütle skaler büyüklük olduğu için kuvvetle ivme her zaman aynı yönlüdür. Dolayısıyla kuvvet zaman grafiği ile ivme zaman grafiği şekil olarak aynı olacak arkadaşlar. Yani bakın bu şekilde aynı. Sadece buradaki ivme değerleri kuvvetin kütleye bölünmüş değeri olacak. Kütle 5 kilogram olduğu için onu 5'e bölersek 2. Eksi 10'u 5'e bölünce eksi 2. Bizden bir de hız zaman grafiğini istemiş. İvme zaman grafiğinin altındaki alan hızdaki değişimi verir. Burası 4. Durgun halden harekete geçen hareketlinin önce hızı 4 metre bölü saniye artmış. İvmesi 0 olduğuna göre hızı değişmemiş. Sonra 4 metre bölü saniye daha artınca hızının değeri 8 olmuş. İvmesi eksi olduğuna göre hareketine ters yönde kuvvet etki etmiş, yani hızını azaltmış. 4 azalınca hızı tekrardan 4'e geldi. Evet arkadaşlar, Newton'un hareket yasalarında bir tek eğik düzlem kaldı. İkinci kısmı tamamladık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.